Evet. Çok fena yağmur yağıyor. Temizlenmiş sobam bakın ne güzel yanıyor değil mi? Yağmur eşliğinde soba önünde oturuyorum diyemeyeceğim. Otur, şimdi oturacağım çünkü usta yeni gitti. Gördüğünüz gibi size şu kaçağı göstermek istedim. Koca dombilim. <laughs> Dombili dombili. Hava muhalefeti yüzünden maalesef balkonumuz kaldı. Balkonumuz bitemedi. Bugünlerde yağ, yağmur var, yağmur, yağmur. Aa, yeşillenmeye başladı. Güzel aslında da işte biraz benim işleri şeye koydu. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi oturup televizyon, el işi, dinlenmece. Malum her tarafı ağrıyan ben biraz dinleneyim. Şöyle geri çekilelim. Halı da kuruyordur şimdi. Yıkadım. Tarçın da yeni geldi, siliniyor. Şans şebeğine bakın. Kaç eleman eksik? Beş kişiyiz şu anda. Klasik sürtük iki kişi yok. Cansın ve Kara Kız. Çok gezginciler, çok. <laughs> Evet arkadaşlar. Hmm. Amanım, sobanın ellerimde yaptığı zayiata bakın. Eldiven vardı bir de. Biz yağmurda oturacağız. Başka bir işimiz yok şimdilik. Görüşmek üzere. Tarçın'ın şöyle temizlik bir paylaşımıyla gidelim. Patileri de al Tarçın. Patileri, patileri. <laughs> Hadi görüşürüz. Yağmurdan sonra güneşimiz geldi. Bakamıyorum bile. <laughs> Ahmet Usta yarım bırakmıştı. Yağmur çok fena yağmıştı. Güneş açınca geldi, iş tamamlanıyor. Sağ, sağdaki ve soldaki yanlar kaldı. Bir de etekleri. Ay hapşuracağım galiba. Ay affedersiniz. Bir de çatının altında şu şeyler çakılınca çok güzel olacak. Alın tahtalarından aldım çatı için. Kenarlarına. Aman bir de buraya üzüm türlerinin uzadığını görseniz harika olur değil mi? <laughs>
Ne, ne anladın yine?
Efendim?
Ne anladın?
Diyorum ki çatıya alın tahtaları takılınca bir de üzüm sarınca harika olur.
Ha? Ha. Tabii. <laughs> O zaman alır ya.
Üzüm mü?
Tabii.
Olsun.
Simoş'un keyfi yerinde. Moduklu da orada. Hor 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 hor. Hadi ben de kaçar içeri. Gel. Hadi gidelim içeri gidelim. Gel Tarçın. Gece nerede? Gidelim anneciğim gel. Pis, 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 pis. Gece hadi gel. Tipe bak. Kıyamet kopuyor bak tar şeye şansa. Ne? Hayır çamurlu. Sen çamurlu yerlere gidemezsin. Yasak. Dizlerine kadar çamurla geliyorsun eve.
Burası güzel olmamış mı?
Oldu oldu.
Bak buraya bunu sabitledim.
Ha gördüm.
Tamam.
Güzel. Bir çekeyim şöyle.
Çek.
Bir de üzüm asılırsa asmalı konak olur.
<laughs> Asmalı mı olur, asmasız mı olur? Olur bir şeyler.
<laughs> Ay elhamdülillah. Hemen hapşırıyorum güneşi görünce. Ustamız geçici bir merdiven yaptı. Ah, düşüyordum az kaldı.
Taşlar da aldı değil. Sanki de olsun diye.
Görüyor musunuz balkonumu? Aman! Konak oldu.
Ahmet Usta'ya bir gün daha iş var.
Evet.
Yukarıları. Yarın Dursun Bey var. Ramazan'a kadar yapacaktık ama olmadı.
Gene yağmur başladı.
O çocuğu seçeyim mi? Tam elinde.
Yok. Bunu şuraya saklayalım.
Sona yaklaşıyoruz. Bir tek yukarıdaki alın tahtası kaldı. Gördüğünüz gibi sona yaklaştık.
Beyaz sakallı olur. Kalmaz değil mi o parça karpuz gibi?
Gadiydi.
Öyle kadar.
Çiğdem buradan kestik diye onu attın mı ateşe?
Küçük mü?
Ya böyle küçük kadar.
Orada.
Burada mı?
Getiririm ben.
Oraya
Bekle.
Ha.
atacak bak. Ama üstünü ben onu, onu da bile ben de bilemem. Kendiniz bileceksiniz onu.
Güzel güzel.
Çiğdem'le sen. Oluk tarafa ben de bilemem.
Ha?
Oluk tarafa ben de bir şey diyemem.
He, oluğun olduğu yere ne yapacağız?
Ya.
Hangi oğlum o diye? Geçiririz.
Altından mı?
Olu, olu indir atar, ç- inlem şey yaparsın.
Tamam. Ark altısına sıkıştırırız altına.
Ha.
Daha olacak diyor.
Tamam.
Öyle yapar.
Bunlar da bir, bir gün güneşli havada çak olsun ya.
Öyle olacak.